Evet arkadaşlar, bugün bu değişik şeyleri deneyeceğiz. Şu falan, yani şu mesela çilek aromalı kuru üzüm. Yani değişik şeyler var. Şimdi hemen deniyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi arkadaşlar ilk ürünümüz bu değişik Dubai çikolatası. Şimdi bunu hemen yiyelim. Şöyle açıyorum. Arkadaşlar şöyle <laughs> renk sonra nasıl renk gördüm? Şöyle arkadaşlar ortadan ikiye kırıyorum. Buna Dubai çikolatası mı diyorsunuz? Bir şuna bakın. Şöyle yiyorum. Hmm. Arkadaşlar ağızda ısırdığımda çikolatası böyle çok şey ince. O yüzden Dubai çikolatasına benziyor. Arkadaşlar şimdi diğer ürünümüze geçelim. Böyle. Bu da Dubai, bu da Dubai gofret. Açıyorum şöyle. Hı. Hop. Arkadaşlar görüntüsü böyle. Şöyle bir tane ısırayım. Aslında tadı bir gofrete göre bayağı iyi. Şimdi sonra en değişik üründe bu. Çilek aromalı kuru üzüm. Bunu da istemeden deniyorum. Tadı nasıl hiç bilmiyorum. Şöyle, oha arkadaşlar. Yani güzel. No. Bayağı da iyi.
Şimdi arkadaşlar diğer ürünümüz, ürünümüz Milka'nın takvimi, çikolatalı takvimi. Şöyle size göstereyim. Ve kocaman bir şey. Şimdi bunu şöyle açayım şuradan. Hangisini açsam? Şunu açayım. Arkadaşlar şöyle açıyorsunuz. Ve çikolatası burada. Bu, bunu şimdi yiyeceğim. Evet arkadaşlar buradayız. Şimdi arkadaşlar yiyorum. Şöyle çıkartayım. Hı. Böyle kurabiye adam yiyor. Yani bildiğimiz normal çikolatayı takvim yapmışlar. Bir de böyle takvim mi olur? Şimdi arkadaşlar sakızımıza geçiyoruz şöyle. Bu şurada açayım. Şöyle açınız diyor. Şuradan şöyle açabilirsem tabii arkadaşlar. Açılmıyor ki. Arkadaşlar açılmıyor. Arkadaşlar bu açılmıyor. Şöyle bayağı bir açmayı deneyeceğim. Ne? E, açınız diye buradan böyle diyor. Ben bunu nasıl açacağım? Arkadaşlar açılmıyor. Arkadaşlar ben bunu bir açarsam. Ben bunu açarsam çok iyi olacak. Tabii açamıyorum. Açabilsem çok iyi olacak. Ben buradan nasıl açayım? Ha, ya söylemiyorsunuz ki şuradanmış.
Hop. Ama bu bu da açmamızı istiyor çünkü burası kolay açış. Şuradan şöyle açtım. Şu paketini şöyle soyarım. Soyarım. Arkadaşlar gözüküyor mu oradan? Şöyle. Şuradan şöyle. Arkadaşlar toplam böyle oldu. Bunu böyle açalım. Şöyle şuradan. Mentos. Arkadaşlar paketinde ekşi diyordu. Bu ekşi değil. Bir diz nane ama şeker hiç de ekşi değil. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bye. Bye.